Benim adım Güneş. Annemle babam derler ki, güneşin doğuşuyla başlamış Anadolu'nun hikayesi. Toprak almış ilk sözü. Hazinelerini anlatmış. Küçücük tohumların içine mucizeler sığarmış. Ateş, yemeğinizi pişiririm demiş. Onun üstadıysa yine güneşmiş. Su kendi gibi olmayı öğretmiş. Su akar, yolunu bulurmuş. Ağaç almış son sözü. Kökleri ne kadar derine inerse o kadar yükseğe uzanırmış dalları. Benim köklerim de çok eskilere gidiyor. Atalarımın mirası beni güçlendiriyor. Köklerim güçlendikçe içimdeki güneş de büyüyor. Anadolu'dakiler toprağa, ateşe, suya, ağaçlara yazmışlar hikayelerini. Cesaretle sulamışlar hayallerini. Zamanı geldiğinde emekleri filiz verir, gün yeniden doğar ve yeni bir hikaye başlarmış. Anadolu, güneşin doğduğu topraklar demekmiş ve güneş her gün mutlaka yeniden doğarmış. Ben Anadolu'nun güneşiyim. Sen de Anadolu'nun güneşisin. Bu hikayeyi birlikte yazabiliriz. Çünkü biz Anadolu'dakileriz.